Motor Üstünde kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda daha önceki videolarımdan bahsetmiş olduğum montaj hatalarından bence en önemlisi olan bu sel altındaki elektrik kablolarındaki özensizlikten bahsedeceğim. Nasıl bir özensizlik var derseniz, elektrik tesisatındaki kabloların soketlerini arkadaşlar birbirine geçirmişler ve olduğu gibi bırakmışlar. Üstünde kılıfları var. Koruma kılıflarını geçirmemişler. Klips yerleri var. Oralara takılabilir hani sallanmaması için. Kablolar bildiğin boşta sallanıyor. Hani bu sizin motorunuzda var mı yok mu görmek için motorun hiçbir yeri sökmenize gerek yok. Şu egzozun buradan şöyle kafanızı yukarıya doğru çevirdiğiniz zaman boşta olan kabloları, sallanan kabloları, klipslerin üstündeki o koruma kılıflarının geçip geçmediğini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ben size şöyle bir yakından göstereyim. Arkadaşlar şu egzoz kısmına geldiğiniz zaman bakın mesela şu kablonun şurada kılıfı var. Bu bunun üstüne geçecek ki e, çamur mamur su falan geldiği zaman burayı korusun. Boşta sallanan kablolarımız var. Şu mesela şu kablomuz. Egzoza da bu kablolar yakın olduğu için e, sıcaktan eriyip yani motorumuza ciddi bir arıza verdirtebilir. Eğer T V S Jupiter yüz yirmi beşe sahipseniz bence bu konuya çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok zor değil. Egzozun olduğu taraftan motorun altına eğilip bir bakın. Dediğim gibi kablolarda sarkma var mı? Hani dediğim gibi egzoz kısmının olduğu tarafta olduğu için egzozun sıcağından o kablolar eriyecektir ve şase yaptıracaktır. O da Allah muhafaza motorunuza ciddi miktarlarda bir arızaya sebebiyet verebilir. Bunu gidermek için bir adet on pipo veya on lokma veya on tek anahtar da olur. Motorun havadanlığında on anahtar var bildiğim kadarıyla. Bir tane de yıldız tornavida ihtiyacımız var. Eğer benim elimden gelmiyor diyorsanız da mutlaka bir motorcuya götürüp gösterip o kabloları muhafaza altına alın derim. Şimdi ben selemi sökeceğim. Yakından size göstereceğim. Seleyi söktüğüm zaman daha rahat göreceksinizdir. Buyurun başlayalım seleyi sökmeye. Arkadaşlar tam burada, burada ve burada üç tane vida var. Bunların tam karşılarında üç tane. Toplamda altı tane on lokmayla sökeceğimiz veya on pipoyla sökeceğimiz vidalarımız var. Bunları sökmeye başlayalım.
Şurada bir tane O B D kablomuz var. Bunu da şu şekilde söküp içine sallandıracağız. Tam burada ve burada iki tane gördüğünüz gibi vidamız var. Yıldız vida. Bir de karşılarında var. Bunları sökeceğiz. Tüm vidalarımı söktüm arkadaşlar. Şimdi seleyi yukarı yavaşça kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi komple bütün bir şekilde seleyi kaldırmış oluyoruz arkadaşlar. Kabloları size yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada mesela bu kablonun şöyle bir kılıfı var. Bunun olması gereken yer burası. Ama bunu böyle yapmışlar. Bırakmışlar. Bunu buraya geçireceğiz. Buradan bir cırt kelepçeyle tutturacağız. Mesela şu kablomuz boşta sallanıyor. Egzozun tam olduğu yerde bir de, yani egzozun tam üstünde. Bunları cırt kelepçeyle cırtlayacağız, sabitleyeceğiz. Bakın normalde bunun burada takılması gereken yeri var. Ama takmamışlar. Bunları takacağız arkadaşlar. Ee, buyurun başlayalım. Arkadaşlar yine bu selemizin arkasındaki stop lambamızın olduğu kısımda iki tane boşta kablomuz var. Yani bunlar da sallanıyor. Normalde orada sallanmaması gerekiyor. Ee, şurada normalde bagaj lambamız var. Bagaj lambasının kabloları. Buradaki kabloları da düzeltmenizi tavsiye ederim. Şöyle çektirdiğimiz zaman geliyor. Ve bunların uçları da açıkta. Bunları da bantla kapatmanızı tavsiye ederim. Yani olduğu gibi bırakmışlar kabloları.
Arkadaşlar, hava filtre kazanımızdan gelen şuradaki hortumumuzun da vidasını gördüğünüz gibi bakın bu tarafa takmışlar. Ee, bu klips de buraya geldiği için bu zamanla ısınma yapacaktır arkadaşlar. Ee, ısınıp burayı eritip kablolara, klipsimize, bu soketimize arıza verdirebilir yani direkt. Bakın burada kablolarımız açıkta. O yüzden bunu da bu şekilde bu tarafa doğru çevirirsek, bu şekilde montaj edersek daha sağlıklı olacaktır. Bunu ben çıkartıyorum. Tekrardan şu şekilde takıyorum. Yukarıdan vidalayabilmek için. Tekrardan yerine oturttum arkadaşlar. Şu emin olmak istiyorum. Yıldız tornavidayla tekrardan şu konumda sıkıyoruz. Arkadaşlar bu kısımda elimden geldiğince elektrik bandıyla toparlamaya çalışacağım oradaki lastik muhafazayı.
Evet arkadaşlar, sele altını toparlama işlemini bitirdim. Neler yaptım? Burayı bantladım, izole ettim. Burayı bantladım, izole ettim. Buradaki soketimizin girişini bantladık, izole ettik. Hava filtremizden gelen hava hortumunun vidasının yerini değiştirdik. Buradaki izole edilen parçayı yerine oturtturduk. Cırt kelepçeyle cırtladık. Bu taraftaki boştaki kabloları cırt kelepçeyle cırtladık. Selemizin bu burada göstermiş olduğum stopun oradaki kablolarımızı buraya aldık. Burada yeri var. Bunları buraya taktık. Bunları ucu açıktaydı. Bunları elektrik bandıyla bantladık. Son olarak gaz telimin şuradaki somunu gevşekti. Tam uçtaydı, sondaydı. Gaz telinin somununu sıktık. Derleme toplama işi bu kadar. Şimdi selemizi tekrardan yerine oturtacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, T V S Jüpiter yüz yirmi beş motorumuzun bir montaj hatasını da bu bölümde bitirmiş olduk. Bence montaj hatalarının içerisinde en hayati ve en önemli sıkıntıydı bu problem. Kendi motorunuzda var mı yok mu bakması çok basit, hiçbir yeri sökmeden. Dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi egzozun buradan altından bakaraktan kendi motorunuzda var mı yok mu kontrol edebilirsiniz. Varsa bence mutlaka ve mutlaka bu kabloları mutlaka koruma altına alın. Kabloları birincisi nemden, yani ıslaktan korumamız gerekiyor. Gelebilecek çamurdan vesaire sudan korumamız gerekiyor. İkincisi de egzozun ısısından korumamız gerekiyor. Ben elimden geldiğince oraları izole etmeye çalıştım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu videolar için emek harcıyoruz. Tamam, kendi motorum için bir şeyler yapıyorum ama bu on dakikalık on beş dakikalık videoyu editlemesi bazen üç dört saatimi alıyor. Sizden bir ricam var. Yaptığım emek karşılığı size faydalı olabiliyorsanız benden bir beğeni esirgemezseniz çok sevinirim. Hani çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Ee, videolarda size faydalı oluyorsa videoya bir beğeni atıp kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.